Her zaman her boşlukta yanımıza gelen hocamız değil abimiz.
İyi bir insan, herkese aynı davranıyor.
Rahatça konuşup rahatça derdimizi anlatabiliyoruz yani.
Ben bugüne kadar dört senedir Adanaspor'da oynuyorum. Bugüne kadar asla bir bağırdığını çağırdığını görmedim.
Sivas'ta maçımız vardı, A iki maçı. Ben işte hastalanmıştım, hava değişimi geçirmiştim. Eyüp Hoca da işte beni hastaneye götürmüştü. Saat ikiye kadar benim başımdan ayrılmadı yani. Böyle bir insan.
Bizim bir yerlere gelmemiz için elinden geleni yapıyor.
Gerçekten yani adamdır, dürüsttür, beyefendidir, iyi bir aile reisidir.
Futbol benim için şöyle yani bir aşk. Futbol benim için çok büyük bir sevgi. Adanaspor'a geldiğimde on beş yaşındaydım. Şu anki yaşım kırk sekiz buçuk, kırk dokuz yaşına giriyorum yani. Yani demek ki bir otuz dört otuz beş senelik Adanaspor'la mazimiz var.
doksan beş yılında göreve getirildikten sonra iki bin dört yılında biliyorsunuz Adanaspor bir kötü bir süreç yaşadı. iki bin altı yılına kadar iki yıllık o sürede kulüp kapanma noktasına geldi. Hatta kapandı, öyle söyleyeyim. Eyüp Hoca o iki senelik dönemde bile hiç kimseden maaş almadan kendisi altyapıyı götürmeye çalışıp o takımı yaşatmaya çalışan biri.
Ben olsam yani herhalde giderdim yani, yalan söylemeyeyim.
Giderdim tabii ki, çünkü Eyüp Hoca'nın da bir ailesi var.
Ama şimdi gerçekçi olmak lazım, yani dürüst olmak lazım. Zannediyorum herkes aynı özveriyi göstermez.
Ben olsam giderdim ya <laughs> kariyerim için, ama Eyüp Hoca'nın işte Adana tutkusu.
Başka biri olsaydı maddiyatı dönüşüp başka bir yere giderdi.
Ben kendi adıma da söyleyeyim ama yarın hayır ben gösteririm diyen olursa da ben olacağına inanmıyorum.
Ben olsam giderdim. Tabii o gitmemiş. Yani onu takdir etmek lazım.
Adanaspor Kulübü hiçbir zaman vefasızlık etmeyi düşünmedim. Her görev verildiğinde geldim. Adanaspor'un bütün kategorilerinde görev aldım. Biz bugüne kadar ne kazandıysak bu, bu kulüpte kazandık. Bu kulübün sayesinde kazandık. Yani bu bizim varlığımız Adanaspor'ladır.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
Ben çok zorluğunu, yani her zorları da aştım. Kendisi çok iyi bir insan olduğu için, ne bileyim evliliğim çok güzel geçtiği için bana hiçbir şey zor gelmedi. Gerçekten mükemmel bir insan, çok iyi bir eş, çok iyi bir baba, çok iyi. Ne bileyim, yani tarif edemem, anlatamam. Çok çok iyi bir insan.
Evdeki huzur ortamı ayrı, iş yerindeki huzur ortamı ayrı. Evdeki huzursuz ortam ayrı, işteki huzursuz ortam ayrı. Yani onları hiçbir zaman karıştırmadım bugüne kadar.
Kendi cebinden para harcayarak amatör branşların tamamını ayakta tutmak, oyuncuların formalarını, deplasman giderlerini bir şekilde kendi tarafından karşılanması, bir arayış içerisinde olması Eyüp Hoca'nın ne kadar çok Adanaspor'u sevdiğinin bir göstergesidir zaten.
Ya o olay bir de çok farklı, tamamen kapanmıştı. Kimse yoktu başında.
Evet.
Tek benim çabamla gidiyordu ama yanımda İsmail Hocam da vardı bana yardım eden. İkimiz beraber götürdük ama gelip oradaki olayların gidişatını, olumsuz yönlerini hiçbir şekilde gelip eve yansıtmadım.
Yansıtmadım.
Hala da yansıtmamışım ya. Bilmez yani nasıl nasıl
Evet. Ama zor olduğunu çok çok iyi hatırlıyorum.
Ama hakikaten e, çok zor, çok, zor günler.
Gazetelerde çok, Çok zor günler geçirdi.
Usanmadan amatör maçları izleyen, Adanaspor'a futbolcuyu yetiştirmeye çalışan, yetenekli futbolcular Adana'dakine yani altyapıya toplamaya çalışan bir karaktere sahip.
İyi iş yapıyor, idmanları çok zevkli geçiyor.
Teknik, taktik katkısı oluyor ama manevi olarak çok büyük katkısı olduğunu daha çok düşünüyorum.
Bankasya'da rahat hocalık yapacak bir insan.
Kötü oynasak bile maçtan sonra gelir soyunma odasına, ayağınıza sağlık çocuklar. İyi oynadık ama olmadı der.
Adanaspor'un altyapısından yetişti. Burada futbol oynadı ve burada bir şeyleri bitirmek istiyor.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.